Merhabalar dostlar, arkadaşlar İş Yatırım'ın yedi Şubat iki bin yirmi beşteki günlük yabancı oranları tablosuna hızlıca bakalım. Son bir haftada yabancı oranı en fazla artan ve azalan hisselerle son on gün boyunca peş peşe sürekli hiç durmadan artan hisselere bakalım. Bu arada açıklamada arkadaşlar linki bulunan e, kanalı da arkadaşımın yeni kanalına da arkadaşlar abone olursanız çok memnun olurum. Hatta izlerseniz beğenirseniz videolarında memnun olurum diyelim. Ve hemen baktığımız zaman en çok yabancı oranı geçen hafta artan yüzde altı nokta sıfır üç olarak artışla yüzde on beş yetmiş ikiye çıkan yabancı oranı S M R V A, arkasından dört yetmiş beşte de Ege Gayrimenkul arkadaşlar yüzde sıfır nokta yetmiş üçten beş kırk sekize çıkmış gözüküyor. Prizma, K R G Y O, Odin, Astor, Arma, Armada Gıda, Birikim Varlık Yönetimi, Bin Bin, Limak, Limak Demir, Çima, Doğu Anadolu, Çimento'da arkadaşlar yabancı oranları en fazla artanlarla Link, Gündoğdu, İsfaş, Türk Telekom, Dioboya, D A P Gayrimenkul, D C T T R, İhya, Özyaşar ve Santek'te yabancı oranları en fazla azalanlar olarak karşıma çıkıyor. Yalnız burada Link arkadaşlar yüzde yedi virgül on yedi hızlı bir düşüşte bayağı bir dikkat çekici ön planda son bir haftada. Peki yabancı oranları on gün boyunca peş peşe düşen, hiç aralıksız düşen hisselere baktığımız zaman bir tanesi biraz dikkat çekici. Hemen sırayla okuyalım, ondan sonra dikkat çekeni anlatalım. A K M G'ye arkadaşlar baktığımız zaman sıfır elli dörtten sıfır elli bire düşmüş. yirmi üç Ocak'ta sıfır elli dört iken altı Şubat'ta sıfır elli bire düşmüş. Arsan beş sıfır dokuzdan dört elli dörde. Ege Pro arkadaşlar sıfır seksenden sıfır kırk dörde. Parduş Girişim Sermayesi de iki virgül otuz birden sıfır nokta yirmi beşe bakın on kata yakın arkadaşlar bir düşüş var gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.